Merhaba arkadaşlar.
Nasılsınız?
Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
<laughs> Ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsunuz?
<laughs> Biz oyun hamuru oynuyoruz yine. Sen nasılsın Öykücüğüm? Anlat bakayım biraz.
Ben de iyiyim. Ben oyun hamuru oynuyorum.
Evet. Başka? Kim geldi bize az önce?
Ee, baba.
Bir de
Bir daha bir de ada gelmişti.
Ada gelmişti ama gitti. Onu, onu çekecektik aslında ama gittiği için çekemedik.
Bir daha gelir. Bir daha gelir. Bir daha gelir.
Bir daha gelir. Zaten artık Ada da kreşe gidiyor ve Öykü'yle Ada okulda oynuyorlar.
Evet.
Artık ikisi de okula gidiyor.
Karşıya gidiyoruz. Sonra da sonra da sonra da bahçeye çıkıyoruz sadece.
Hı. Tamam, anlat arkadaşlara ne yaptınız bugün okulda, anlat bakayım.
Okulda karşısına kek yedik.
Ne?
Kek yedik.
Vay.
Bir Ozan'la bir Masum'la beşi sonra aldım.
Anne.
Masum'u özledim.
Hı?
Özledim Masum'u.
Seni çok özledim kuzum. Kokunu özledim. Senin diline bakayım. Diline bakayım.
Dinliyorum.
Dilini aç dilini.
Dinliyorum.
Dilini aç.
Dinliyorum.
Yap. Senin dilin niye mavi? Sen oyun hamuru mu yedin yoksa?
Ay sakız yedim sonra dilim mavi oldu.
Ha, şimdi sakız mı yedin babanın yanında? Ha tamam. <laughs> Çok korktum. Öykü bak.
Ve
Rengarenk Barbie.
bir daha yap kızım.
Çok güzel oldu.
Bir daha yap kızım.
Kalsın burada, şimdi başka yapalım. Öykü. Oyun hamurları ağza sürülmez. Evet. Değil mi?
Yaparız.
Evet. Hı. Böyle. Çok tatlısın kızım.
Şöyle. Sonra şöyle şöyle.
Şimdi bunu daha büyük yapmamız lazım. Küçük oldu.
Şöyle yaparız.
Hı. Ee, bu maviyi yerine koy.
Şöyle yapalım mı? Anne ben makas getirmedim. Hemen getireyim.
Aa tamam kızım.
Ben sanki... Aa! Makas! Makas kırmış oraya.
Aa, alabilirsin bence.
Tamam alırım.
Ya da şöyle yapalım. Dur dur. Bak şimdi bunu çekelim düşsün. Heh, düştü. Tamam. Heh, al şimdi. <laughs>
Aldım. Aldım.
Birazcık pratik zekalı bir anneye sahip olduğun için çok şanslısın. <laughs> Tamam, ben şimdi böyle bir top yaptım ve bütün çubukları bu topa dizeceğiz şimdi güzelce. Tamam mı?
Onları.
Sen onu yap, ben bunu yapayım.
Tamam. Anne.
Buradan çubukları koyalım böyle.
Anne benim de aç.
Hı?
Benim yengarenk yok.
Rengarenk mi yapayım? O zaman al bunu oynat. Bununla yap. Bunu kes.
Hayır. Hayır.
Bunu kes, yine yaparız.
Hayır. Sonra yaparız.
O zaman şöyle rengarenk yapayım. Al.
Tamam.
Al rengarenk oyun hamuru sana.
Allah. Hayır. Hayır anne ya. Ben onları istemiyorum.
Hı, tamam.
Tamam. Tamam mı?
Tamam. Yine alırız oyun hamuru sonra, değil mi?
Tamam. Evet. Onlar bozulmuş değil mi?
Evet.
Onlar bozulmuş.
Ben şimdi bunları böyle koyuyorum ya. Çöp mü oldu acaba?
Çöp ya. Evet çöp oldu. Çöp olmadı ki hamur oldu.
Yok çöp değil, çok mu oldu acaba?
Evet.
Sen anlat hadi, anlat. Okulda ne yaptın bugün, anlat bakayım.
Ee, bahçe çıktık.
Şu pembe işi yapacağım.
Adı gelmişti biliyor musun okula?
Ya.
Evet arkada. Ozan da gelmişti. Ozan'la anneyle geldi.
Hı hı.
Ama keseyim.
Eline dikkat et, tamam mı?
Evet senin.
Zaten okulda kullanıyorsunuz değil mi siz makas?
Evet. Benim evde benim makasım anne var.
Hı hı.
Anne biz bunları ne aldık? Sen mi aldın bunları? Ha sen mi?
Ben aldım anne, sana aldım.
Sen kardeşini mi aldın?
Sana aldım.
Sen mi?
Ne?
Sen mi?
Senin için aldım. Öykü taşımı aldım.
Bir şey mi düştü?
Ne?
Bir şey mi düştü?
Yok.
Aa bir şey düşmedi, bari uyuyor. Aa anne ben kahvesini atmış.
Öykü. Barbie uyuyor ya, sessiz olmamız lazım galiba.
Anne abi ben kahvesini atmış.
Aa,
Çıkayalım kirlenmiş bu.
çıkartalım o zaman. Yıkarız.
Bakarım.
Şimdi sarı top yapalım.
Anne çıkamıyorum bunu kahvetine.
O zaman çıkartma. Boş ver, bir şey olmaz.
Anne ya çıkayalım.
Şimdi rengarenkten top yapacağım. Ben çıkartmayı bilmiyorum ki.
Çıkacağımız bilmiyoruz. Sen, sen büyüksün ama. Ama sen büyüksün. Sen küçük değilsin. Ben küçük.
Bunların hepsini karıştıracağız. Bakalım ne olacak. Hangi renk?
Bunun olacak.
Hangi renk olacak hepsini karıştıracak bakalım. Ten.
Tamam. Şimdi banyo.
Ten rengi mi olacak acaba?
Şimdi, şimdi yine ka.
Köpük köpük yapalım.
Köpük. Aa, gibi geliyor.
<laughs>
Gibi geldi. Gibi geldi.